Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve lezzetli bir kahvaltı tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. 2 tane orta boy patatesimizi önce soydum, sonra yıkadım. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Patatesimizi yarım santim kalınlığında ince ince doğrayalım. Dilimlediğimiz patatesleri üst üstüne koyalım. Bu şekilde ince ince doğrayalım. İnce ince doğradığım patateslerimi kabıma alıyorum. 4 tane mantarı ince ince doğrayalım. Tavama yarım fincan sıvı yağını alıyorum. Doğradığım patatesi ilave ediyorum üzerinden. Patatesin her tarafını düzleyelim, şu kenar kısımlarını. Doğradığım mantarları da tavamın patatesimin üzerinden diziyorum. Bir tane biberi ince ince doğradım. Onları da mantarların üzerinden ilave ediyorum. Ocağımı orta ateşe aldım. Tavama uygun bir kapak kapatıyorum. Patateslerin altı kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tarif için 4 tane yumurtayı kabıma aldım. Bir fiske tuz atalım. Ve yumurtaları çatalın ucuyla çırpalım. Patateslerimizin altı kızardı. Kontrol ettim. Şimdi çırptığımız 4 tane yumurtayı üzerinden ilave ediyorum. Yumurtayı gezdire gezdire patatesin her tarafına dökelim. Damak zevkine göre tuz ekleyelim üzerinden. Yumurtayı koymadan da tuzunu ilave edebilirsiniz arkadaşlar.
Patatesin üzerinden yumurtayı döktükten sonra 2 dakika yumurtası pişene kadar bekleyelim. Yumurtasını koyduktan sonra 2 dakika yumurtası çekene kadar bekledik. Şimdi 100 gram rendelenmiş kaşarı üzerinden ilave ediyorum. Kaşarları koyduktan sonra tekrardan tavamın kapağını kapatıyorum. Kaşarlar eriyene kadar bekliyorum. Kaşarlar eriyene kadar beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi servise hazır. Kahvaltılığımı servis tabağına alıyorum. Üzerinden isteğe bağlı maydanoz serpiştiriyorum. Şuradan kahvaltılığımızdan bir dilim alalım. Bugünlük tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.